Merhaba arkadaşlar, Arda Turan kariyeriyle yeniden karşınızdayım. Bir önceki bölümü izlemeyi unutmayın. Şimdi Real Madrid'de bir daha demin bir önceki maçta bir sıfır kazanmıştık. Benim vuruşum direkt kaleci kurtar kurtarmıştı. Bomboş kaleye Zlatan da beni tamamlamıştı şutunu. Hı hı hı. Hadi kart ver hakem. Oha. Verecek sandım. Hadi be. Neyse daha güzel oynuyoruz burada. Geliyoruz, geliyoruz. Adam kendi kalesine gol atmaya geliyor. Pas. Koçumsun Marcelo. Geliyorum. Hadi be. Gol. Gol, gol, gol. Karim Benzema iki şut çektim. İkisi de kaleci döndü. Sonunda Benzema boş kale tamamladı şutunu be. Oha. Hakem bu free kick asıl. Neyse. Hadi. Marcelo'nun geçiş var mı ona? Oha, Marcelo bana kaydı arkadaşlar. Bakın. Bildiğiniz bana kaydı Marcelo. Her şeye de kaydı, rakibe de, ama bana kaydı en çok orada. Rakibe daha çok kaydı ama bana da kaydı. Şöyle bir bakın. <laughs> Topu benden çaldı. Marcelo ne yapıyor Marcelo? Hayır hayır. Hayır ya. Allah kahretsin ya. Barcelona'nın durumuna bakın. Umarım kaybediyordur o iğrenç takım. Ya yeniyor ya gıcıklar. Biz berabere geliyoruz. Gol!
Zlatan İbrahimovic. üç şut çektim. üçü kaleciden döndü. İkisinden bir birini Benzema, yani üçünden birini Benzema, biri boşluk, birini de İbrahimovic tamamladı. Süper ya. iki bir. Koçumsun Zlatan. Oo, Lionel Messi, işte bu ya. İşte bu ya. Barcelona'yı bir daha gitmiyoruz ya. Real Madrid'siniz ya. İşte bu. üç bir. Gerçek kadrom, gerçek takım olmamasına rağmen böyle daha iyi lan. Offside'a düştün, offside'a düştün. Ver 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 ver. Abi süper. İbrahimovic. Gör beni. Süper. Gol! Arda Turan. İşte bu ya, dört bir ya, dört bir. Süper ya. Gol ardına gol. Bir maç daha çekeceğim arkadaşlar. Ya Marcelo yok. Alaba yine bana geldi. Maçın adamı İbrahimovic oldu yine, neyse. Biz de güzel performans gösterdik. Transfer dönemi kapanmak üzere arkadaşlar. Bu maçtan sonra kapanıyor. Sizinle birlikte bir maç daha yapacağım. Ve videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. İlk on birde yine yer alıyorum. Aslında menajer benim ama boşver. Arkadaşlar size me- menajerlik teklifi gönderdim. Ama ünlü YouTuber'lara. Ümit abiye, Enes abiye, Enes Batur. Enes Batur diyorum. Baturay abiye, e, Mervan abi, Turgut abi. Tabi buradan beni duyuyorlarsa çok sevinirim. Oha. Çarşı pazar yönü katıl. Süperiz. Hayır hayır abi. Durdur şunu. Hayır ya. Hayır ya. Olmaz ya. Pas. Süper. Oha. Hayır ya.
Oha! Boş kale. Abi boş kale kalmıştı ya. Defans kurtardı ya. Ben de tam dokunacağım. Boş kale neden oraya vurdun ya? Ortasına vursana abi ya. bir sıfır ya. Neyse birinciyiz elli beş puan. Hatta elli beşten fazla puanımız var. Neyse hadi devam devam devam. Hadi be. Taç. Bizim lan. Abi bir ulaşmadı ki pas bana ya. Hadi bir ulaş ya. Yine taç ya. Bizim ama istemiyorum işte taç. Pas istiyorum. Ya olsaydı düşme ya. bir sıfır yeniliyoruz zaten. Neyse Real Madrid'de iki maçımızı aldık. Bir maçta beraberlik, bir maç mağlubiyet. Daha iyidir Barcelona gösterdiğimiz performanstan. Özellikle de bir gol, bir ilk. Hayır ya, defanstan tepti ya. Yine bir yine bizde. Hadi Messi. Messi ne yaptın? Ya abi Messi kay kay ya. Geri geri yürüyor ya. Yol veriyor ya. Böyle şey yok ya. Böyle rezillik yok ya. Tam orta açıyor bana, maç bitti bir de. Hah yenildik. Neyse boşver. Transfer dönemi kapanmıştır. Hadi bakalım. Bu da son maçımız bugün arkadaşlar. Bu bölümün diyelim. Dramlik videosunu lütfen izleyin. Sezon ikiye geçtim. Biraz yavaş ilerliyorum ona. Hayır abi. Hayır abi. Hayır abi. Abi. Ronaldo ne yaptın ya? Ya bir de sarı kart ya. Abi Ronaldo'nun yerine geçiyorum. Bu ne? Tamam. Neyse. Tamam siz. Şimdi direkt kaleci. Abi ya. Direkt kaleci gol. Böyle yok ya. Geliyorum hadi.
Hayır ya, kaptırdım. İlk on birde oynatmadı. Ne yapmışlar? Transferden oyun. Ayağını kaldırdı, dışarı çıktı top. Gerizek. Abi öl. Hayır ya. Offside yok hakem ya. Şahin gibi gözü var ya. Adamlar Şahin. Oha. Adamların hızına bak ya. Biz bunlara hayatta yetişemeyiz. Yenildik ya. İkinci yenilgi. İki, bir beraberlik. İki mağlubiyet. İki kaza, zafer. Bir beraberlik olacak galiba. Ya da iki beraberlik. Bir mağlubiyet de olabilecek bu maçın sonu. Penaltı be, penaltı. Messi kaçırırsam var ya ben seni. Ha biz kullanacaktık, doğru ya. Gol be, gol gol gol. Real Madrid. bir bir. Süper ya. Ceza sahasına gireceğim artık ben. Süperiz, defansı da koruduk. Süper. Bak şimdi pas versene. Messi ne yapıyorsun? Bireysel oynama. Neyse ben var burada. Abi oha, süpersin Pepe. Süpersin. Hadi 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 hadi. Bir gol daha mı? Hadi be, yandan dışarıda ya. Neyse ki beraberlik iki zafer bir mağlubiyetimiz olacak. Çok güzel, çok güzel ya. Real Madrid'deki gösterdiğimiz performans kabaca daha iyi ya. Taç at gerizekalı işte. Ya ver ya, boş ver. İyi, berabere kaldık. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Diğer videoyu izlemeyi de unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Yani şu ok işareti var ya, ona iyice bir basın. Gösteremiyorum şu an. Yes diyelim. Abi güzel stadyum kurmuşlar, bir şey diyemem. Şurası hala yapılıyor. Yok, burası farklı arkadaşlar. Ben buraya güzel bir şey koyabilirim onlar üstüne. Koydum be. Arkadaşlar hoşça kalın. Bu bölümün burada sonuna geldik. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.